Aslıcığım ya böyle vuruyorum ama bunlar yere düşünce ezilmesin.
Ezilmez ezilmez. Yalnız bravo ya. Anında öğrendin.
Herhalde kızım, bağda bahçede büyüdüm ben. Öyle yazın tatil falan nerede? Babamlarla üzüm toplamaya giderdik.
Hadi ya.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolaysa başına gelsin.
Yok ben almayayım, sağ ol.
Mine abla ben de toplayabilir miyim ne olur?
Gel güzelim gel. Sen bana yardım et hadi gel. Bekle orada.
Vallahi kıyafetleriniz çok yakışmış. Bence siz İstanbul'da da böyle dolaşın.
Cansucuğum söyle ablana o da bizle çalışsın hadi.
Sen de çalışacak mısın Mine abla?
Yok sağ ol. Ben almayayım.
Ay saçmalama kızım, oyun bozanlık yapma. Madem geldin sen de yardım et bize. Hem biz Aslı'yla hiçbir masraftan kaçınmadık senin için, değil mi Aslı?
Hı hı.
Tut bakayım şunu. Bademler köyünden yöresel kıyafetler getirttirdik sizin için.
Ben bunları hayatta giymem.
Güzel olmuş mu?
Ay çok güzel olmuşsun. Dön bakayım şöyle.
Ablan giyindi mi?
Geliyor geliyor. Gel gel.
Bu ne ya? Ben bunu çıkaracağım.
Saçmalama, çok yakıştı. Hem bu sene şalvar moda.
Bir kere o geçen seneydi ve ben şalvardan hoşlanmıyorum.
Sen al bakayım şunu eline. Hah, şimdi oldun işte.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Zeytin toplamaya geldik biz.
Öyle mi? <laughs> Aferin size. Kim küçük hanım?
Kardeşim.
Ha. Hadi size kolay gelsin.
Sağ olun.
Öyle olmaz o. Sepeti oradaki çiviye as, kopardıklarının içine atarsın hadi.
Şu ellerimin haline bak ya. Beceremiyorum zaten bu işi.
Becerirsin, becerirsin hadi.
Niye bunu yapıyorsun?
Neyi?
Ya şu halimize baksana. Hiçbir şey yokmuş gibi yapıyorsun. Sanki benle Deniz...
Oralara hiç girme istersen. Hadi zeytinler beklemez.
Ha anladım. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyoruz öyle mi? Çünkü ben babamı kaybettim. Acılar içerisindeyim. Çok üzgünüm. Sen de bana yardım eden iyi hemşire. Herkes alacağını alıyor, herkes mutlu. Öyle mi?
Tamam ama sadece bu değil. Evet ben iyiyim. İnsanlara yardım etmeyi, onların yanında olmayı seviyorum. İyilik senin anlayamayacağın bir şey. Bunu da çok iyi biliyorum. Ama bu değil işte. Bu son birkaç hafta bana çok şey öğretti.
İnsanların içinde yaşadıklarıyla dışarıya gösterdikleri bazen çok farklı olabiliyor. Hiçbir zaman suya güvendiğim kadar sana güvenemem. Bunu biliyorum. Ama hep başıma açtığım belalar bana bir şey öğretti. Ben ne kadar kaçsam da, uzaklaştırsam da kendimi senden, sen hep çarpıp bir şekilde bana geldin. Herkesin hayatta bir sınavı varmış. Benimki de sensin galiba. Sana rağmen hayatta kalmayı becerebilmek. Hadi ya, devam edelim toplamaya. Zeytinler beklemez.
Zaten Cansu olmasa bir dakika bile durmam burada. Ne biçim iş ya? Hadi bakalım Cansu, gidiyoruz.
Ya biraz daha kalalım ne olur hadi.
Hadi hadi, anneannem merak eder, koş.
Ya haber verelim, biraz geç geleceğiz diyelim.
Üzme kızım yine. Kalın biraz daha. Hem bak akşam mangal da yapacağız.
Hadi kalalım Mine abla ne olur.
Tamam, anneannem arayayım, izin verirse kalırız. Ama vermezse gideceğiz, tamam mı Cansu?
Peki.
Hadi bakalım.
Aslı. Ne bu halin?
Ne var baba?
Kaç gündür surat asıyorsun bana kızım.
Özür dilerim babacığım. Hemen gülerim.
Aslı.
Daha ne istiyorsun benden baba? Elimden gelen her şeyi yapıyorum zaten. Herkes tatil yaparken gecemi gündüzüme kattım. Derslerime çalıştım. Tıbbı kazandım. Sen mutlu ol diye. İş buldum, çalıştım. Başına bir sürü zaten dert var dedim. Bir de beni düşünme dedim. Ama sen beni... Neyse. Özür dilerim babacığım. Sen haklısın. Bundan sonra daha dikkat ederim.
Mine! Ah. Aslıcığım yardım edeyim mi?
Yo, hallediyorum ben.
Emin misin? Aslıcığım. Gelsene sen benimle şöyle bir. Hadi gel.
Ya ben aslında konuşacaktım seninle de. Nasıl söyleyeceğimi bilemedim bir türlü. Kendime bile zor itiraf ettim çünkü.
Aslı, seni üzmek istemiyorum ama ben her şeyi biliyorum.
Nasıl yani? Neyi biliyorsun?
Efe ile seni.
Mine mi söyledi?
Yok, Efe söyledi.
Madem biliyordun niye bana... Benim söylememi bekledin değil mi?
Evet.
Çok kızdın mı? Yani benimki de soru. Kızdın tabii. Sonuçta eski sevgilin.
Yok, kızmadım. Sadece şaşırdım. Biz ayrılalı çok oldu. Zaten öyle çok büyük bir aşk değildi. Hem ayrıca benim hayatımda başka biri var. Yani salak salak davranması olacak inşallah. Yani rahat ol. Benden yana. Ama bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Efe senin en yakın arkadaşın. Ne zaman başın sıkışsa etrafında, ne zaman canın sıkılsa yanında. Ama bir gün ayrılırsanız sadece sevgilini kaybetmeyeceksin. En yakın arkadaşını kaybedeceksin. O yüzden bir düşün.
İnsan vardım diye arar, değil mi Su?
Of Mine ya, ödümü kopardın.
Ne duruyorsun? Göndersene mesaj.
Aman ne göndereceğim? Sonra havalara girecek, onu düşünüyorum falan sanacak.
Ha, düşünmüyorsun yani.
Ne düşüneceğim? Asuman düşünsün onu. Mine, Deniz'den hiç haber aldın mı? Neredeymiş? Kesin seni aramıştır.
Deniz beni ilgilendirmiyor artık Su.
O ne demek ya? Neden? Ay kesin bir şey oldu.
Bir şey olmadı, bu kadar.
Mine, o senin en kötü günlerinde yanında oldu.
Tamam Su, bu konuyu kapayalım ne olur ya. Şimdi değil. Belki sonra ama şimdi değil. Tamam?